Çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Evet, Ayancık'tan son dakika görüntüleri. Köprüyü yıktılar. Köprünün yerine yenisi yapılıyor. Yapılacak daha doğrusu. Şu an çay içinde çalışmalar görüyorsunuz. Şu yeni yapılan köprü. Bir de hemen alt tarafında askeriyenin köprüsü var. Ayancık'a geçiş sağlayan köprü bu. Evet. Evet, Ayancik Güncel Haber'den sevgiler, saygılar olsun. Evet, gördüğünüz gibi demirler geliyor. Çok hızlı bir şekilde inşallah köprüler yapılacak. İnşallah. Evet, herkese Ayancık'tan sesimizin ulaştı. Herkese selamlar, saygılar olsun.